Bilimsel Okur Yazar kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gökhan. Bugün sizlerin karşısında bir deney düzeneğiyle bulunmaktayım. Dersime bir kimlikle başlayacağım. Bu benim kimliğim. Peki ben bu derse neden kimlikle başladım diye soracaksınız bana. Benim olduğu gibi sizlerin de dışarıdaki herkesin de bir kimliği var. Herkes birer kimliğe sahip. Sadece biz miyiz bu kimliğe sahip olan, yoksa dışarıdaki diğer bütün nesneler de birer kimliğe sahip mi? Mesela buradaki sirke, buradaki su veya bu beyaz tozlar hepsi birer kimliğe sahip. Daha küçük parçalara ayrılamayan elementler veya birden fazla elementin bir araya gelmesiyle oluşmuş bileşikler, bunların hepsi birer özel kimliğe sahiptir. Peki biz bugünkü dersimize neden kimlikle girdik? Kimlikle ne yapacağız biz? Bildiğiniz gibi insanların kimliği belli durumlarda değişebiliyor. Bu önümüzdeki nesnelerin de kimliklerinin değişip değişemeyeceğini bugünkü dersimizde inceleyeceğiz. Peki bu değişimi nasıl gözlemleyeceğiz? Örnek olarak bir kağıt. Şimdi bu kağıdı alıyorum ve yırtıyorum. Kağıdı birden fazla parçaya ayırdım ve kağıtların hepsini ortaya bırakıyorum. Şu an masanın üzerinde duran şeyler birer kağıt mı? Yoksa kağıt olmaktan farklı bir şeye mi dönüştüler? Hayır, bunların hepsi hala birer kağıt. Eğer ben bu kağıtları düzgün bir biçimde tekrar birleştirmeye çalışırsam az önceki A4 boyutuna tekrardan neredeyse ulaşabileceğim. Peki diyeceksiniz ki şu an bunun kimliği değişmedi, evet. Çünkü biz bunu elimizle kestik. Hani hep televizyonda doktorların falan söylediği bir şey var ya. Meyveleri, sebzeleri elinizle bölmeye çalışın. Eğer bıçakla veya makasla onları keserseniz içindeki vitaminleri kesiyorsunuz. İşte bileşikler bozuluyor. Elinizle keserseniz onlardan daha fazla yararlanabilirsiniz. Makasla keselim o zaman bu kağıdı. Acaba makasla kesince bu kağıdın kimliği değişecek mi? Hayır. Makasla kestiğim zaman da bu kağıt hala kağıt. Yani aslında orada söyledikleri şey burada pek geçerli değil. Ben hala bunları birleştirdiğim zaman ortaya düzgün bir A4 çıkartabiliyorum. O zaman işleri birazcık daha farklılaştıralım. Bu kağıtları elimde biriktiriyorum ve ardından çakmağımın yardımıyla onları yakıyorum.
Evet. Kağıtlarım elimde. Buradaki kasenin içerisinde yakacağım ve sonrasında hemen suyumla müdahale edip onu söndüreceğim. Eğer bunu evde denemek istiyorsanız dikkatli olun. Çakmağımı açtım ve kağıdımı yakıyorum. Hemen söndürüyorum kağıdımı. Daha fazla zarar vermek istemiyorum böyle. Ups. Pekala. Ben bu kağıdı yaktım. Yaktıktan sonra da söndürmem gerekti. Tehlikeli bir duruma dönüşmemesi için ama. Bu kağıdın üst kısmının artık bir kağıt olmadığını siz de farkındasınız değil mi? Bakın açıyorum. Bakın ortada delikler var bazı. Ve bu delikleri ben yerdeki kağıtları birleştirip kapatamam artık. Çünkü bu artık bir kağıt değil. Bu artık yanma tepkimiz sonucunda farklı bir şeye dönüştü. Tamamen farklı bir şey oldu. Halbuki ben bu kağıdı ilk başta elimle kestiğim zaman bu kağıtları tekrar bir araya getirip ortaya bir parça çıkartabiliyordum. Bakın. Ups. Bakın. Tekrar bir A4 parçası. Ancak bu kağıdı yaktıktan sonra bunu yapmanızın mümkünatı yok maalesef. Şimdi örneğimizde gördüğünüz gibi ben kağıdı elimle parçaladığım zaman kağıdın sadece bütünsel yapısını bozdum. Yani aslında ben sadece kağıdın daha küçük parçalara ayrılmasını sağladım. Kağıdın sadece ama sadece fiziğini değiştirdim. Kağıdın kimyasıyla oynadım mı ben? Hayır, o hala bir kağıttı. Ve ben onları tekrar birleştirdiğimde tekrar bir kağıt gibi görünüyordu. Yani fiziksel olarak tekrar eski boyutuna onu döndürebiliyordum. Zaten kimyasında ben hiçbir şey yapmamıştım. Kağıdın kimliği değişmiş miydi? Kesinlikle hayır. Bizim iki tür değişimimiz var. Ve bu iki tür değişimi de şu an çok basit bir örnekle görmüş olduk. Kağıdı ben kestim. Kağıdın fiziği değişti. Kağıdın yapısı değişmedi. Sadece boyutu küçüldü. Daha farklı parçalara ayrıldı. Ve bir fiziksel değişim meydana geldi. Ama ben kağıdı yaktığım zaman işler çok daha farklı oldu. Çünkü artık kağıdın ben kimliğini biraz değiştirdim. Çünkü bir yanma tepkimesi gerçekleşti. Artık bu kasenin içerisindeki şey bir kağıt değil. Pekala. Bununla yapabileceğimiz başka bir örnek var mı? Kesinlikle var. Peki nedir? Bakın burada bir suyum var. Ve ben bu suyun içerisine biraz tuz ekleyeceğim.
Bir, ops ve iki. Çok attık. Karıştırıyorum. Evet. Çok kötü kokuyor. Karıştırma tamamlandı. Bizim gördüğünüz gibi tuzlu su ile dolu bir bardağımız var artık. Eğer dikkatli bakarsanız suyun renginin nasıl değiştiğini, tuzun suya nasıl karıştığını görebilirsiniz. Peki ben burada suyun veya tuzun kimyasını değiştirdim mi? Kesinlikle hayır. Sadece birbirlerine karışmalarını sağladım. Ben istediğim zaman bunları tekrar ayırabilirim. Peki ben bu ayırmayı nasıl gerçekleştirebilirim? Eğer ki bu tuzlu suyu bir cezveye boşaltıp onun iyice ısınmasını sağlarsanız su ile tuzun kaynama noktaları farklı olacağı için su buharlaşacaktır ve cezvenizin içerisinde sadece ama sadece tuz kalacaktır. Ve bu sayede hem tuzumu hem suyumu ayırt edebiliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tuzlu suyu tekrar tuz ve su olarak ayırmaya çalışacağız. Bir cezvemizin içine bardağımızdaki tuzlu su karışımını döktük. Bardağımızı bırakıyoruz. Ocağımızı açacağız ve bu tuzlu su karışımının buharlaşmasını izleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kaynama noktasına ulaştık. Yaklaşık 5 dakikalık bir kaynamanın ardından kaynamayı durdurdum. Çünkü artık istediğim şeyi elde ettim sayılır. Buradaki beyaz küçük nokta nokta olan şeyleri görüyorsunuzdur. Aşağıda birazcık daha satır halinde görünüyor onlar. Peki bunlar nedir? Bunlar aslında bizim tuz parçalarımız. Bu kaynama sonucunda tuz buraya kadar çıkmakta. Bakın bunu ben değdirdiğim zaman beyaz noktalara bakın gidiyor beyaz yerler. Bunların gitmesinin sebebi çünkü ben bu tuzu suya tekrar karıştırmış oluyorum bu şekilde. Ve bu karışmanın sonucunda tekrar tuzlu su karışımını elde ediyorum aslında. Eğer daha fazla bekleseydim ve bu suyun tamamının erimesi, kaynamasını izleseydim, bunun sonucunda cezvemizin içerisinde sadece ve sadece beyaz tuz parçacıkları kalmış olacaktı. Yani aslında tuzlu su karışımı bir kimyasal değil, bahsettiğimiz gibi fiziksel değişim örneğidir. Gördüğünüz gibi oluşturduğum bu karışım ile bir kimyasal değişim meydana getirmedim. Sadece onların fiziklerini değiştirdim karıştırarak. Pekala, başka bir şey deneyelim. Burada bizim sirkemiz var.
Önümdeki büyük cam şişeye bu sirkeden birazcık dolduruyorum. Ops. Yeterli. Sirkemi kapattıktan sonra bu büyük cam şişeye elimdeki bu beyaz tozdan ekleyeceğim. Peki nedir bu beyaz toz? Bu beyaz toz bir karbonat. Sirkenin üzerine bu karbonatı dökeceğim ve aslında aranızdan bazıları bunun sonucunda ne olacağını biliyordur. Ama biz bu deneyi bir tekrarlayalım. Bakalım ortaya bir fiziksel değişim mi çıkacak yoksa kimyasal değişim mi? Döküyorum, döküyorum. Lütfen durur musun? Durmaya niyetin yok peki. Peki. Gördüğünüz gibi sirkenin üzerine bu karbonat attıktan sonra değişik bir tepkime meydana geldi ve bu kabardı, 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 kabardı. Hatta o kadar çok kabardı ki buradan dışarı taştı. O kadar kabardı. Peki şimdi bunun bir fiziksel değişim yoksa kimyasal değişim mi olduğunu tartışalım. Eğer bu bir fiziksel değişim ise hadi bunu tekrar geri getirelim. Tekrar bu bardağımı karbonatla dolduralım. Bunu yapmamızın mümkünatı var mı acaba? Kesinlikle hayır. Ben bunun üzerine karbonatı döktüğüm zaman bu sirkenin üzerine artık o sirkeyle karbonat bir reaksiyona girdi ve ortaya bambaşka bir madde çıktı. Bir gaz çıkışı da oldu. Hatta siz gaz çıkışının farkında olmayabilirsiniz o ekranın karşısından ama buradan bir gaz çıkışı da meydana geldi. Ve bu gaz çıkışını takiben dışarıya sirkenin taştığını da zaten sizler de görebildiniz. Bir madde her zaman kimyasal değişime mi sebep olur? Yani ne demek istiyorum? Daha basit konuşayım. Ben buradaki sirkenin üzerine karbonat attım ve bir kimyasal değişime sebep oldu. O zaman ben herhangi bir maddenin üzerine karbonat attığım zaman yine kimyasal değişim mi meydana gelecek? Hadi deneyelim. Burada yine suyumuz var. Ve bu suyumun üzerine tekrar karbonat döküyorum. Evet. Ve döktüm. Az önceki bir olay meydana geldi mi? Kesinlikle hayır. Hatta birazcık da karıştıralım. Biraz da biz yardımcı olalım.
Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde az öncekine benzer bir olay gerçekleşmedi. Yani ben suyla karbonatı karıştırdığım zaman suyla sirke ile karbonatı karıştırdığımda olduğu gibi bir reaksiyon meydana gelmedi. Yani karbonat veya herhangi bir diğer madde her zaman sadece kimyasal değişime sebep olmaz. Karbonat sirke ile farklı reaksiyon gösterip kimyasal değişim ortaya çıkardığı gibi su ile birleştiği zaman da bir fiziksel değişim ortaya çıkarıyor ve biz de bu karbonatı ve suyu tekrar birbirlerinden ayırabilme imkanına sahip oluyoruz. Çünkü bu bir fiziksel değişim. Pekala. Şimdi bir genelleme yapma vakti. Gördüğünüz gibi kesmek, kırmak, parçalamak, bunların hepsi birer fiziksel değişimdir. Bunlar maddenin kimyasını etkilemiyor. Ancak sadece ve sadece bir tane istisna var kırmak ile ilgili. Peki nedir? Arkadaşlar kalp kırmayın. Bu insanın kimyasını değiştiriyor. Evet. Şimdi tekrar devam edelim. Genellememizi yapalım. Şakamızı bir kenara bırakalım. Kırmak, kesmek, parçalamak, bölmek, bunların hepsi fiziksel değişime sebep oluyor. Çünkü bunları tekrar bir araya getirebilme, tekrar dağıtabilme imkanına sahibiz. Peki gündelik hayatımızdaki kimyasal değişim örnekleri nelerdir? Tık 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 tık. Çok basit bir örnek var aslında. Bunu çoğu yerde görebilirsiniz zaten. Demirin paslanması. Bazı arabaların alt taraflarında, dışarıdaki demirlerde, korkuluklarda, yani kısacası oksijenle temas eden, hatta biraz da bakımsız kalmış bütün demirlerde bu paslanmayı, oksitlenmeyi görebiliriz. Demirin oksijenle reaksiyonu sonucu bu sonuç ortaya çıkar ve bunun geri dönüşü aslında pek de yoktur. Şimdi aranızdan bazılarınızı duyar gibiyim. Hocam demirin paslanması nasıl kimyasal değişim? Onu bir adam gibi boyasak eskisinden de iyi olur. Bak eski haline döndürdüm diyebilirsiniz ama demirin içerisi artık paslanmış. O kesinlikle ve kesinlikle eski kimliğine sahip değil. O eski demir değil maalesef. Şimdi sizlerden de gündelik hayatta karşılaştığınız bir fiziksel bir de kimyasal değişim örneğini videomuzun yorumlarına tekrar yazmanızı istiyorum. Tekrar yorumlarda görüşmek üzere. Fiziksel ve kimyasal değişimi bundan sonra unutmayacağınızı, karıştırmayacağınızı ve sorularınızı da yapabileceğinizi düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynalarda buğulu yüzümü göremez oldum ve iyimserlik mateminde sarı gül tuttum. Hayallerim yok oldu, koyduğum yerde yoktu hiçbiri. Tek yabancı bendim evde ve bir yalancı mumdu. Doğan güneş, solan günümdü, talan sonuydu. Kalan resimde bir vesikalık gülen çocuktum, yüzüme bakarak ağladım. Yüzleşirken kendimle, hıçkırıklarımla savaşır oldum, ertelendim yarına.